Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz romantik animelerden bahsedeceğim. Burada işte çok bilinmeyen, mümkün mertebe işte eskilerden hani çok göz önünde bulunmayan animeleri seçtim. Bir diğer kriterde ana karakterle işte main heroine'in arasındaki muhabbet, yani hani böyle çok çocukça olmayan şeyleri seçmeye dikkat ettim. Yani hani böyle işte direkt utanan, her şeye hayır diyen böyle ezik ana karakterler olmasın diye dikkat etmeye çalıştım. Bu biraz o şeye yakın, o yüzden ilk bunu söylüyorum. Dragnauter The Resonance diye bir anime. Bunda işte dünyada böyle Godzilla hesabı yaratıklar çıkıyor işte şeyin altında, denizin altından. Dragonlar, ejderhalar vesaire. Onlarla savaşmak için işte dünya örgüt kuruyor vesaire vesaire. Onun için pilot kullanılacak araçlardaki pilotlara bizim bir ana karakter seçiliyor. Ana karakter işte zor durumdayken bu abla kurtarıyor onu. Ondan sonra işte ikisinin arasındaki romantik ilişki bayağı ön plana çıktığı için bunu koydum. Savaşlardan ziyade ikisinin arasındaki ilişki bayağı ön planda. <clears throat> Hani onlara daha çok fokus olan şeyler hoşunuza gidiyorsa bunu izleyebilirsiniz. Bir sonraki anime Tears to Tiara. Bu normal RPG bir tane oyun vardı. Ondan yapımı çevrilen bir anime. Bunda işte iki tane üç tane falan couple var. Sadece tek bir ana karakterle main heroine dışında. Yani yan karakterler de kendi aralarında <laughs> çift oluyorlar, o manada söyledim. <clears throat> Bundaki olay da şey bizim ana karakter ve kardeşi işte kızı şey olarak götürüyorlar böyle işte tanrılara sunak olarak işte bir tane seal'lanmış Demon Lord tarzı bir şey var. Bizim main ana karakter şu abi Aran. Onu işte şey yapmak için, mührünü kırmak için bu abla Irion'u şey yapıyorlar. Sacrifice ediyorlar, sunuyorlar yani. Ondan sonra kız ölmeden bizim arkadaşın şeyi kırılıyor, seal kırılıyor. Ondan sonra çıkıyor dışarıya. Karşılığında şey olmak yerine kızla evlenmeyi teklif ediyor bizim reis. Ondan sonra ve evleniyorlar bu ikisi. Hikaye orada başlıyor. İşte bayağı eskilerden kalma işte ancient, kudretli falan bir şey olduğu için bizim ana karakter abi. İşte dünya yüzünde fantastik bir dünya zaten. Kendi eski tapınaklarına gidiyor. İşte o şey eskiden bulunan savaştan kalma silahlarını vesaire vesaire topluyor topluyor. İşte böyle bir yandan da çete topluyor. Gördüğünüz gibi genelde kızlardan oluşan. Ondan sonra gitgide savaşlar mavaşlar işte hep böyle kendi ülkesini kurup geliştirmeye çalışıyor. O tarz bir anime. Güzeldir baya, ben zamanında zevk alarak izlemiştim. Çizimleri de çok eski değil. 2009 olduğuna bakmayın. Blu-ray 720p'si var. O yüzden tavsiye ederim. Bir sonraki Aquarion Evol. Bunun şeyi de var. Önceki versiyonu da var. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Neden bunu koydum? Bu biraz daha yeni, çizimleri daha iyi diye koydum bunu.
Bundaki olay da şey işte Vega diye bir gezegende işte başka bir Neo Vega diye bir örgüt falan işte saldırıyor. O örgütte işte biraz mecha tarzı işte robotların savaşları falan derken geliştirilen robotları işte sadece şey kullanamıyor. Duymuşsunuz belki Franxx, onun hesabı sadece bir kişi kullanamıyor. Hem bir erkek hem kız olması lazım. Oradaki işte iki pilotun arasındaki ilişki bunlar aslında biraz reenkarnasyon gibi. Şu Sousei no Aquarion'dan gelme. İlk orijinali bu bunun. Bunun da konusu 3 aşağı 5 yukarı aynı ama bunda biraz daha şey var. Öbürü biraz daha nasıl diyeyim size? <clears throat> Çizimleri iyi. Biraz daha şey çocuksu mu diyeyim, daha böyle hafif mi diyeyim. Bu biraz daha şeydi, hardcore'du eski versiyonu. O yüzden hangisi damağınıza uyuyorsa <laughs> onu izleyebilirsiniz. Bu biraz reenkarnasyon falan muhabbeti geçiyor işte. Bir önceki Aquarion'dan yıllar sonra geçiyor çünkü epey bir süre sonra. Hani onların muhabbeti diye geçiyor içinde hafif hint veriyorlar da ilkini izlemek zorunda değilsiniz çok yani. İsterseniz direkt bunu izleyebilirsiniz. Bir sonraki anime Pumpkin Scissors. Bu anime çizimleri biraz eskide kalıyor 2007 olduğu için. Ama ben çok beğenerek izlediğim animelerden bir tanesi. Zamanında işte böyle çok romantik anime falan arıyordum. Benim için romantik animelerde hani böyle hardcore böyle vıcık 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 romantik olmasından ziyade ana karakter main'le main heroine arasındaki muhabbet beni işte onların arasındaki muhabbet böyle hoşuma gidiyordu. Bu animede de bizim ana karakterimiz bu abiyle bu bayan. <clears throat> Bu reis 2 metre boyunda bir abi. İşte zamanında işte bu şey dünyasına geçiyor. Teknoloji hafif gelişmiş bir zamanda da tanklar, silahlar icat edilmiş de şey yok. Hani böyle şimdiki gibi bilgisayar falan böyle hardcore bir teknoloji yok. Ondan sonra dünya üzerinde savaş var işte vesaire. Bizim bu abi de o zaman da savaşta işte özel yetiştirilen Special Ops şey gizli örgüt askerlerinden bir tanesi. En sonunda böyle işte savaş bitiyor. <clears throat> Ülkeler arasında barış anlaşması imzalanıyor. Ondan o da o dönemi anlatıyor. O dönemde işte bu reis işsiz kalıyor tabii. Bizim abla da şey hala şeyde orduda. Orada bir tane kendi şeyi var. Ekibi var. O şey yapıyor. Bu savaştan bitmesine rağmen, barış anlaşması imzalamasına rağmen insanların hala işte şey yaptı. Ne diyeyim böyle sağda solda işsiz kalan askerlerin arıza çıkardığı askerler işte. Gidiyor işte teslim ediyor işte hapse atıyor vesaire vesaire. Orada bizim reisle tanışıyor işte daha ilk bölümden. Bu ekibe katılıyor. Onların arasındaki işte bizim direkt zaten aşık oluyor bizim reis buna. Ana karakterimize. Onların arasındaki ilişkiyi falan anlatıyor. Güzel animedir bayağı, fena değil. Tavsiye ederim.
Bir sonraki Toshokan Sensou diye bir anime. Bunun konusu biraz garip. Bundaki muhabbette şey gene askeri bir şey var. Ordu var. Ordunun içinde geçiyor muhabbet. Kitaplar yasak. Kitaplar yasaklanmış. İşte bütün kitapları şey yapmışlar. Nasıl diyeyim size? Çok değerli olduğu için herkes saklıyor kitapları. Dışarıya böyle hani böyle şey yapamıyorsun. Herkesin elinde kitap falan yok. Bayağı çok önemli şeyler. Bu Toshokan işte kütüphaneleri de savunan böyle askeri ordular var. Bizim ana karakter de orduya yeni katılıyor. Bayağı işte 1.80 1.90 yaşında bir abla, boyunda abla. Amiri de işte ondan <laughs> kısa boylu bir reis. İşte ikisinin arasındaki romantik komedi gibi, işte romantik şey gibi. Tam romantik komedi değil, o yüzden romantik komedileri eklemedim. Hani hafif komedi atışma falan geçiyor da işte daha çok böyle işte eğitim vesaire, işte askerde diğer birliklerle savaşlar vesaire vesaire, o tarz geçiyor anime. Güzeldir bayağı. Ben bayağı eğlenerek izlemiştim. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki adı uzun olan bu anime. <laughs> Takahashi Rumiko Gekijou Ningyo no Mori. Bu animede de şey olay, bizim reis ana karakter 500 yaşında. Yani 500 değil, 500'den fazla yani. <clears throat> 500 yıl önce şey oluyor reis. Bu şeyde, bu animenin geçtiği evrende işte klasik Japonlarda da vardı zaten böyle bir eski hikaye. Deniz kızının etini yersen işte ölümsüz olursun muhabbeti. Bizim reis de o deniz kızı eti yemiş 500 yıl önce. Hala yaşıyor. Deniz kızlarını arıyor ki hani bir daha etini yersem normale dönerim ya da işte deniz kızları bunun bir yolunu buluyor mu, biliyor mu falan hesabı. O deniz kızlarını ararken bir grup deniz kızı buluyor. Bu genç kızı kaçırmışlar. İşte yemeye çalışıyorlar, öldürecekler vesaire. O arada atlıyor bizim reis. Tak tak deniz kızlarını öldürüyor ya. <laughs> Ablayı kurtarıyor. Kurtardıktan sonra işte bu abla da yiyor deniz kızı etini, yemiş oluyor mu artık orada tam hatırlamıyorum. Çok <laughs> eskiden izlemiştim çünkü. Onlar, bu abla da ölümsüz oluyor. İkisi beraber ölümsüz çift. Dünya işte üzerinde geziyorlar. Sürekli deniz kızı arıyorlar. Normale dönmenin, tekrar insan olmanın yolunu arıyorlar. Güzeldir, tavsiye ederim. Biraz çizimleri eski de idare ederim diyorsanız değişik, gördüğünüz gibi bir hikayesi var. Bir sonraki ilk sezonunu açalım. Seikai no Senki. <clears throat> Bu da şey, Battlestar Galactica'yı duydunuz mu bilmiyorum da işte böyle çok dünyanın çok geliştiği bir zaman, dünya demeyeyim de işte teknolojinin çok geliştiği bir zaman, uzayda işte gezegenler falan artık her şey şey olmuş. İnsanlar başka ırklarla tanışılmış, bütün böyle galaksiler şey altında, Aksaray Taksim hattı gibi herkes şakır şakır geziyor. Öyle bir dönemde geçiyor.
Bizim ana abla reis şey bayağı işte böyle ünlü bir aileden geliyor. İşte prenses, 38. prenses vesaire öyle bir daha şeyi var. Uzun bir adı var. Bizim aynı zamanda işte uzaylı böyle <laughs> elf gibi kulakları var da hangi ırkta hatırlamıyorum adını. Diğer bizim abi reis de şeye katılıyor. Bizim kaptan o kaptan yardımcısı olarak gemiye katılıyor işte. Direkt o ilk şeydeki acemilik döneminden başlıyor hikaye. Bayağı uzun 4-5 sezon. Hatta 6 da olabilir. Çünkü arada böyle küçük bölümlü sezonlar falan var. Bayağı güzel hikaye ikisinin arasındaki mücadele. İşte bizim reis her şeyini ortaya koyuyor ablayı korumak için. İşte o iyi yerlere gelsin falan. Aşkına eşkıya bir reis yani. O yüzden öyle hikayeler hoşunuza giderse izleyebilirsiniz. Biraz çizimler eski. Gördüğünüz gibi 2000 yılında olduğu için ama severek izleyebileceğinizi tavsiye ettiğim bir anime yani. Hiç şey olmazsa öyle romantik şeyleri seviyorsanız kesin izleyin. Hatta bir dakika ya. Ha, ilki buymuş. Bu bir dakika. Ha, aynen. Buradan başlıyormuş. Diğeri pardon. O şey gemiyi elde ettikten sonraki hikaye bu. Bunlar da gemiyi elde etmeden önce tanışıyorlar değil mi? Doğru. Daha şey training olurken yani işte daha şeyken acemiyken 99 <laughs> biraz daha geriye gitti. Yani çizimler hakikaten eski ama kesin tavsiye ederim ya. Çok uzun bir seri ve uzun hani böyle hani genelde animelerde şey oluyor. Hani ana karakter işte tanışıyor işte ne bileyim işte lise 1'delerse lise 2 oluyorlar, bitiyor anime. Bir bok göremiyorsun. Bunda öyle değil. Bunda full hikayeyi izliyorsunuz yani sonuna kadar bunların nereye ve nereye varıyor muhabbetleri. Bayağı büyüyorlar çünkü zaman içerisinde. O tarz şeyler hoşunuza gidiyorsa kesin tavsiye ederim. Bir sonraki Shakugan no Shana. Bizim buradaki reis Yuji 15 yaşında, hiçbir gücü olmayan, ondan sonra boş bir abi. Bizim şey oluyor işte yaratıklardan falan saldırılıyor. Saldırıldığı zaman bizim bu Shakugan no Shana işte kırmızı saçlı abla tarafından kurtarılıyor. Kurtarıldıktan sonra işte şey işte Shadow böyle işte insanların varlığını yiyen falan yaratıklar var. Bizim abla reis onlarla savaşıyor. İşte bizim dayıyı kurtarıyor. Bunların arasında işte romantik ilişki başlıyor. Bir yandan bu reis seven başka biri de var. Böyle biraz aşk üçgeni gibi bir durum var. Bizim ana karakter ilk sezon işte sonlarına kadar biraz asalak. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Gücü falan yok. Fakat bu anime de bayağı uzun. İkinci sezonu var gördüğünüz gibi 24 bölüm. Üçüncü sezon da olacaktı. Son sezon. Aynen 3 sezon 75 bölümlük bir seri. İlk sezonun sonundan sonra bizim Reis'te de güçler çıkmaya başlıyor. İşte kendi işte yetenekleri falan artıyor. O yüzden Şey yapabilirsiniz yani hani o öndeki o ilk başlardaki o alışma sürecindeki ezikliği atlatabilirseniz sonrası fena değil, güzel anime. Zaten 75 bölüm yani. Şey yapalım. Ristorante Paradiso'ya gelelim. Bu anime niye koydum bu animeyi? Bu anime biraz değişik. Çizimleri de gördüğünüz gibi. Bizim abla işte bir restoranda çalışmaya başlıyor. Çalışmaya başladığında işte oradaki şeflerden bir tanesine aşık oluyor. Onların arasındaki ilişkiyi anlatıyor. Neden bu animeyi koydum? Bu anime işte bir aksiyon vesaire olmamasına rağmen komedi de çok yok bu animede ama bu animenin o ana karakterin arasındaki ilişki iyiydi. Hani değişik bir ortamı var. Ondan sonra animenin. İzlediğinizde kendiniz görürsünüz zaten, çok anlatılacak bir şey değil. Bir iki bölüm bakarsanız şey yaparsınız yani, çok söylenecek bir şey yok. Paso restoranın içinde geçiyor. Ama eğlenceli animeydi yani, o karakterlerin aralarındaki ilişkiler, muhabbetler, diyaloglar güzeldi. O yüzden koydum buraya. İşte öyle diyalog ağırlıklı anime hoşunuza gidiyorsa izleyebilirsiniz. Çizimleri kötü değil. Bu da The Mars Daybreaker. Bu olay da şeyde geçiyor şimdi. Mars'ta böyle buzla kaplı Mars. İşte savaş dönemi falan var. Uzayla Mars savaşıyor. İşte dünyayla pardon. Ondan sonra işte su kaynakları işte o şey buzla kaplı olduğu için şehirler genelde su üstünde yüzen şehirler inşa ediliyor. Ondan sonra bu şeylerde dünya durmadan şey su kaynaklarını falan ele geçirmek için Mars'ı işte şey yapıyor, gönderiyor. Bu süre zarfında şey oluyor işte, savaş bitiyor, işte dünya kazanıyor vesaire. Ama aynı zamanda Mars'ta şeyler oluşmaya başlıyor. Korsanlar işte şey yapmak için, ele geçirmek için şeyleri, bu tarz kaynakları korsanlar oluşuyor. En sonunda dünya özel bir örgüt kuruyor ve Mars'a gönderiyor. Şey yapsın diye işte bu hem korsanları ele geçirsin hem işte böyle Mars'ı iyice oradaki insanlara hani dünya burada ayık, ayık olun, kafanız açık olsun diye gönderdiği ekip var. O dönemde bizim tayfa korsanlık yapıyor. Korsan tayfadan bir tanesi. Ana karakter reis biraz şeyci. Hallederiz abi falan böyle hafif böyle şey kaypak mı diyeyim <laughs> ne diyeyim. Ama güzel ana karakter. Yani fena değildir. Yani çok böyle işte en fazla toplasan 2 ya da 3 kere uyuz eder sizi. <laughs> O da bir anime karakteri için çok güzel bir oran. Onun dışında iyidir yani. Diğer abla reis de bu. İkisi birbirine aşık. İşte bizim şey reis bazen böyle saçma şeyler yapıyor. Ama hep ablanın iyiliğini düşünerek aşkı da eşkıya bir karakter. O yüzden böyle yani eski çizim çok şey yapmaz diyorsanız kesinlikle tavsiye edeceğim bir romantik anime. Güzeldir. Gelelim bir sonrakine. Senjo no Valkyria. Valkyria şeyden geliyor. O Viking mitolojisindeki Valkyrie'den geliyor. Ondan sonra şey döneminde geçiyor. İşte zaten oyun zaten belki duymuşsunuzdur.
Fantastik dönemde geçiyor. İşte şeyler var. Sürekli savaş devam ediyor. İmparator var bizim reis. İmparatorluk işte durmadan şeylerin topraklarını genişletiyor. Herkesi işte eze eze gidiyor. Bizim bu diğer tayfada şey grubunda. İşte Avrupa Birliği gibi düşünün işte hani imparatorluğa karşı. O tayfada bizim elemanlar da asker. İşte oradan başlıyor hikaye. Bizim kaptanın kafası bayağı çalışıyor. Örgüte yeni girmiş ablayla arasındaki romantik ilişkiyi anlatıyor. Güzeldir bayağı. Ben kesin tavsiye ederim. Benim hoşuma gitmişti bu. Genelde zaten askeri animeleri fena değildir. Severim. Eğer şey yaparsanız çizimleri falan da gayet güzel. Bir iki bölüm şans tanımanızı tavsiye ederim yani. Güzeldir bu. Geldik Tsubasa Chronicles'a. Bu seri şey çizimleri bayağı değişik Code Geass tarzı Clamp şey çizimleri olan bir anime. Bir zamanda bunlar çok meşhurdu yani. Çoğu animenin çizimi böyleydi. Bu animenin olayı da şimdi bizim abla bir tane ülkenin Claw Kingdom diye bir ülkenin şey prensesi hafızasını kaybediyor. Bütün hafızası böyle küçük şeylere çevriliyor. Tüylere çevrilip bütün böyle işte paralel evrenler her dünyaya yayılıyor. Bizim reis de inanılmaz aşık ablaya. İşte hafızasını geri kazansın diye. Yani işte kötü bir adamlar var. Bu ikisinin arası olmasın diyor. O yüzden böyle bir büyü tarzı bir şey yapıyorlar. Böyle hafızası dağılıyor. İşte o sırada bu reis de ant biçiyor işte hafızasını geri kazandıracağını. İkisi birden sıfır hafıza başlıyor. Bu ablayla abiyle beraber. Tek tek paralel dünyaları geziyorlar. Çok güzel hikayeler var arada. Kesin yani böyle değişik şeyler hoşunuza gidiyorsa kesin izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel nasıl diyeyim size evrendeki karakterler var. Değişik değişik şeyler var. Bayağı eğlenceli animedir. Bayağı da uzun. Ondan sonra 26 burada, 26 burada. Ondan sonra bir 3 burada var. Ondan sonra bir 2 burada var. Başka başka yok. Burada son sezonmuş. Çok güzel anime yani karakterler falan hep böyle şey değişik güçleri olan karakterler. Şu ikisi sonradan katılıyor tayfaya falan. Ama merak etmeyin hani ikinci, üçüncü bölümde falan direkt katılıyor yani çok spoiler değil. Hani izlemenizi tavsiye ederim baya. Hani böyle sırf böyle romantizm için başka bir amacı olmayan ana karakterler hoşunuza gidiyorsa böyle yardıran şakır şukur. Güzeldir. Geldik bir sonrakine. Bu biraz yeni anime. Grancrest Senki. Buradaki olay da şey, bizim ana karakter bu reis. İşte fantastik bir dünyada geçiyor. Her işte şeyin toprak sahibinin işte kendine özel gücü var vesaire. Süper güçler var hafif yani. Bizim abi de şey yapmak istiyor. Kendi topraklarını, kendi ülkesini kurmak, işte kendi köyünü daha doğrusu başına geçip hani yetiştirmek, kaynaklarından faydalanmak istiyor işte geliştirmek vesaire.
İlk bölümde işte bunlara genelde işte şey Cadılar Birliği diye işte bu abla da cadılardan. Öyle şeyler var işte böyle kral olma işte şey olma potansiyeli olan insanlarla anlaşma yapan şeyler var, cadılar var. Bizim bu abla da bu reisle anlaşma yapıyor. İşte şey olmuyor, çok uzun sürmüyor. Hani genelde hani animenin sonuna doğru işte el ele tutuşurlar, ana karakterler biter ya. Bunlar öyle değil. Bunların böyle animenin ortasından doğru ilişkileri bayağı şey ilerlemeye başlıyor. Güzeldir, tavsiye ederim. Dövüş sahneleri fena değil. Hani biraz bir iki saçma <laughs> sahne var animede tabii de onun dışında ama genel olarak güzel bir serüvendi 24 bölüm. Ben beğendim. Çok sıkılmadım. Siz de belki beğenirsiniz, tavsiye ederim yani. Bir sonraki animemiz Chrono Crusade. Bu bayağı eskidir, 2014 ama benim favorilerimden bir tanesidir. Yani çok zamanında izlediğim zaman sonunda içim parçalanmıştı, öyle söyleyeyim. Hani yani sonuna kadar <laughs> güzel bir maceraydı. Sonunda da biraz işte üzücüydü ama olsun. Bence çok güzel bitti. Olması gerektiği gibi. Bizim ana karakterimiz bu abla. Rahibe işte kendi erkek kardeşini arıyor. Aynı zamanda bu reis de şey şeytan, demon. Onunla anlaşma yapmış bu şeyde. Gördüğünüz kolyeyle işte aralarında bir bağ var. Bizim bu reis aşık şeye, inanılmaz ablaya. Onun için her şeyi yapıyor. Ondan sonra o yüzden bu ikisi bu abla şeyi ararken, kardeşini ararken bu demon kardeşimiz de buna yardım ediyor. Macera böyle başlıyor. Yani ufak bir iki başta komik sahne var da ciddi bayağı başka demonlar geliyor animeye, şudur budur. Ortalık şenleniyor bayağı, ciddileşiyor yani. Kesin tavsiye ederim yani. Ondan sonra Blood Sea var. Blood Artı. Ondan sonra bu animede de olayımız şey <coughs> Saya diye duymuşsunuzdur zaten belki. Klasik şey hikayesi. Ondan sonra vampir hikayesi. E, onun maceralarını anlatıyor yani <laughs> kısacası yani işte bu reisle ikisi arasındaki ilişki var. Birbirlerine aşıklar falan, onların hikayeleri var. Böyle yaratık olan vampirler de var. Saya gibi şey olmayan, safkan diyeyim işte artık hani aklı başında olmayan. Onları avlıyorlar insanlara zarar vermesinler diye. Güzel anime bayağı. Tavsiye ederim izlemenizi. 50 bölüm. Başka Blood animeleri de var da işlerin en iyisi bu herhalde. Hani çok söyleyecek bir şey yok. Konusu bu kadar. İzlemenizi tavsiye ederim yani. Güzeldir bayağı. Geldik bir sonrakine, Kemonozume. <clears throat> Bu anime değişik bayağı. Gördüğünüz gibi çizimleri de bayağı değişik. Buradaki bu kol sizi şey yapmasın. Çok animenin içinde bir sahne falan vardı galiba. Kadın karakterin işte böyle hafif yaratığa dönüşür gibi. Hani böyle çok şey olmuyor o yüzden hani gözünüzü kirletmiyor. Demonlar var işte gördüğünüz gibi dünyada. İşte bizim ana karakter bu demonları avlayan özel şeylerden, klanlardan bir tanesinin veliahtı.
Ondan sonra bu ablaya aşık oluyor. Şimdi bu Demon ablaya. Aşkına eşkıya kaçıyor işte klandan, klanla gelenlerle savaşıyor. Koruyor sürekli ablayı. Onların ikisinin işte yaşam mücadelesini anlatıyor. Baya güzel anime yani. Çizimler çok sizi şey yapmazsa, itici gelmezse eğer bir iki bölüm izlediğinizde ben bayağı beğenmiştim konusunu falan. İşleyişlerini yani en azından. Hani hoşunuza giderse izleyebilirsiniz. Biraz şey grotesktir. Şey değildir böyle. Şeker <laughs> değildir yani. Bayağı şakır şukur kan kıyamet gövdeyi götürüyor. Hoşunuza giderse tavsiye ederim. Bir sonraki animemiz Full Metal Panic. Bu animeyi ben çok çok beğenerek izledim. Yakın zamanda son sezonu çıktı. Zaten ay son sezon dedim ya, yeni sezonu çıktı. Bir sezon daha çıkacak. Ondan sonra çizimleri biraz eski olabilir 2002 olduğu için ama 2018'de galiba olması lazım. Bir sezon daha var. Aynen 2018'de. Orada çizimler toparlanıyor. <clears throat> Şimdi buradaki olay şey, bizim ana karakter askeride gene military şeyde birliğin herhangi bir askeri, bir özel bir birlik şey. İşte dünyada böyle teröristler vesaire vesaire bunlar daha işlerini yapmadan ya da büyük işte bomba olayları falan çıkartmaya çalışan büyük terörist örgütlerini tespit edip herhangi bir eyleme geçmeden durduran bir ekip bizim reis. Onun o bir askeri. Sonra bu Kaname, hani çok spoiler vermeyeyim, bu abla ile ilgili işte özel bir görev alıyor koruması dair. Bu üçlü ekibi gönderiyorlar şeye. Bizim ana karakter de liseye öğrenci olarak okula giriyor Kaname'yi korumak adına. İşte ilk başlarda hafif şey var, komedi var. Hani işte şey oluyor. Gelip okulda herhangi bir şaka yapmaya çalıştığı zaman Kaname'yi çıkartıyor bizim reis silahı kafasına dayıyor falan. <laughs> Sen ne ayaksın falan <laughs> hesabı, o tarz komik sahneler. Çünkü biraz öküz bizim ana karakter. Anlamıyor laftan yani. O sahneler falan komik, eğlenceli. Bu anime çok tuttu zamanında. Ondan sonra hatta ayrı paralel evren tarzı mı diyeyim artık. Paralel evren değil de side story şeklinde. Komple 11 bölümlük komedi, romantik komedi tarzı animesi yapıldı. 8-22 rating görüyorsunuz. Bayağı eğlencelidir o yüzden. Eğer şey yapabilirsiniz, başlardaki o çizimleri atlatabilirseniz yani çok güzeldir bu anime. Kesin tavsiye ederim. Çok güzel bir franchise yani. <clears throat> Bir sonraki animemiz Alice to Lilia. Bu bayağı değişiktir. Bu da işte savaş döneminde geçiyor. İki ülke arasında savaş varken bizim reis işte pilotlardan bir tanesi. Yok, pilot değildi galiba. Abla pilottu. Reis başka bir iş yapıyordu. Neyse. Savaş sırasında tanışıyorlar. İşte aşık oluyorlar birbirlerine. İşte onların hikayelerini anlatıyor. Evleniyorlar, çocukları oluyor. Sonra işte ikinci nesil onların çocuklarının hikayesini anlatıyor. 26 bölüm ya. İlk 13 bölüm bu iki ablayı anlatıyor. Bu iki ana karakteri. İkinci 13 bölüm bu iki ana karakteri. Bunların çocuklarını falan anlatıyor. Güzel o yüzden bayağı değişik bir anime. Hani 26 bölümde iki nesil görüyorsunuz.
İlk şeyde savaş var. İlk sezonda. İkinci sezonda işte barış anlaşması imzalanmış halini görüyorsunuz falan. Bu karakterlerin büyümüş halini, bunların arasındaki romantizmi falan görüyorsunuz. Çok değişik bir animedir. Tavsiye ederim ya. Ben çok eğlenerek izlemiştim. Çünkü böyle animeler pek yok. Güzeldi yani. İzlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki Romeo Juliet. <laughs> Klasik Romeo Juliet yani herkes duymuştur. Fakat işlenişi farklı bu animenin. Ondan sonra fantastik güçler var, özel güçler var. Ama işte klasik Romeo Juliet hikayesi yani nasıl diyeyim? İşte bir taraf şey yani fakir kız, şey fakir erkek ya da zengin kız falan o şey muhabbeti var yani gene klasik. Ama fantastik şeyler var, güçler var, büyüler vesaire vesaire. Ondan sonra büyük komplolar. <clears throat> O yüzden bayağı güzel animeydi, 24 bölüm. İkisinin arasındaki romantizm harbi çok iyi işlenmişti. Hani böyle şey oluyorsunuz yani. Yürü abi be, götür kızı, <laughs> peşindeyiz falan. Ben çok beğenerek izlemiştim. Her ne kadar çizimler biraz işte şu ana göre eski gibi kalsa da bana zamanla çok koymuyordu yani. O yüzden inşallah iyi şey yapmaz. Çizimler çok sizi şey yapmaz yani. Etkilemez ve izleyebilirsiniz. Güzel bir seri. Ve sonuncu olarak Requiem for a Phantom. Bu anime 2009 animesi. Çizimleri güzel bu animenin, bayağı iyi. Ondan sonra direkt Blu-ray'i var zaten, bulabilirsiniz. 720p versiyonu. Bundaki olay da bu reis bizim ana karakter Japon bir şey magazin gazete habercisi. İşte Amerika'ya şeye gidiyor, New York'a gidiyor işte çekim falan yapmaya, resim falan çekmeye. Bir köşede, kenarda şeyde şeye tanıklık ediyor. Birinin birini öldürdüğüne tanıklık ediyor. Bu cinayet yaşanırken ki örgüt bayağı şeymiş, ünlü bir, nasıl diyeyim size, yeraltı örgütüne, mafya gibi değil de böyle daha böyle bir örgütleşmiş bir şeyin suikastine tanıklık ediyor. Öyle olunca bu abiyi kaçırıyorlar. Ondan sonra öldürmeleri gerekiyordu normalde. Öldürmüyorlar. Alıyorlar bunu bir programa yerleştiriyorlar. İlaçlarla işte uyuşturucularla bütün hafızasını resetliyorlar. Sıfırdan bir şey seri katil olarak herifi programlıyorlar. Onun hikayesini anlatıyor. Hafif hafif ileriki bölümlerde işte ilerledikçe anime geçmişinden şeyler hatırlıyor. İşte sıfır bir tamamen bomboş, hiçbir duygu hissetmeyen bir seri katilken işte geçmişten bazı hatırladığı şeylerle ufak ufak duyguları uyanmaya başlıyor falan. Bu ablaya işte trainer'ı da bu abla. Bu da bu ablanın da aynı şeyler başına geliyor. Ama bu abla epeydir bu işin içinde olduğu için artık tamamen kafası şey olmuş yani onun geri gelme şansı yok. Fakat birbirlerine aşık oldukları için reis ablayı kurtarmak için mücadele veriyor. Güzeldir bayağı. Kesin tavsiye ederim yani izlemenizi. Eğlenceli bir animedir. Aksiyonu boldur.
O kadar. Başka söyleyecek bir şey kalmadı. Herhangi bir sorunuz varsa herhangi bir anime ile ilgili yoruma yazarsınız. İnşallah şey de atarsınız. Abonelik de atarsınız. Bir sonraki anime şeyinde videosunda görüşmek üzere.